Bu Hamon, Hamon oğlunun tarlası derler. Bu da Atata'nın dağı. Pazarcı, geri hası, yukarı pazarcı. İşte bu dağdan düşmüş taş. Atata'nın dağı derler bura. Benim boyum bir yetmiş beş, bu iki metreye geçer. Gömülmüş yere. Genişliği üç metre var. Şimdi pazarcıktan geldik işte orada taş düştü dereye. Geldik bir araba tuttuk. Çay yukarı geldik ki ya bir şok olduk. Geldik ki dağlar, dağın taşına tarlaların içine gelmiş. Koca koca kayalar. Ya batırmış ya tarlalar baksana her, her tarafı koca koca kaya. Ekin batmış. Deprem çok hızlı olmuş. Dağ bütün yarılık o defeye göstersen o dağ defeleri. Dağlar baksana ormanı batırmış kırmış gelmiş ya. Kayalar yüksek bir adam boyundan fazla, yarısı da yere gömülmüş tarlanın içine. Yüksek koca kayalar ya. İleriki buğday tarlasının yanlarına çok kayalar düşmüş ya. Çok felaket oldu ya. Ha böyle sallıyor. Biz, ben kalkıyorum beni yıkıyor. Ben kalkıyorum beni yıkıyor. Ben kalkamadım. He, bu, kay bu kayalar yerinden nasıl oynamış gelmiş. Nasıl dağdan düşmüş gelmiş. Bayağı milletimiz yani çok zararlı var. Evler gitti, tarlalara taş düştü, yarıldı. Sabahleyin erken kalktık saat dördü yirmi falan geçiyordu ya. Ya bir sallantı oldu böyle gepir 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 deyince. Ben bir kalktım, ha ben geri yıkıldım. Ben kalktım geri yıkıldım. Hiç kalkamadım. Avrat bağırıyor, dışarı çıktı. Kalkamadım ki çıkam. Orada geldiler beni sürüdüler dışarı çıkarttı çıktım. Kalktım ki evin duvarları bütün parça parça olmuş, uçmuş. Yağmur yağıyor, kar yağıyor, üşüyor, çoluk çocuk. Dışarılara taş kaydık, donduk o gece. O gece sabahı zor ettik. Sabah yakın idi ki ateş muteş kaydık dışarılara işte. Sonra sonra devletimiz çadır mudur gönderdi. Çadıra mudıra işte kurduk.